Sağlık ve sosyal hizmet kolunda görev yapan kamu çalışanları olarak ortak taleplerimizi, haklı mücadelemizi daha yüksek sesle haykırabilmek ve hakkımız olanı alabilmek adına sağlık alanında aktif olan yirmi bir sivil toplum örgütü ayrı yönlerimizi bir kenara bırakarak SABİM adını verdiğimiz platform çatısında bir araya geldik. Toplu sözleşme taleplerimizi belirleyerek platformun büyük çoğunluğunun katılımıyla bir iki Ağustos'ta ülke genelinde iş bırakma eylemi kararı aldık.
Çünkü dövülüyoruz, öldürülüyoruz. Her türlü izinde kesilen ek ödemelerle kandırılıyor, yoksulluk sınırında maaşlara çalışıyoruz. Ve bunlar yetmezmiş gibi üstlerimizin mobbingine uğruyoruz. Ve sonuç olarak tükeniyoruz. Tırnak makasıyla A V M'lere girilemeyen bir zamanda silahlı, bıçaklı şahıslar polikliniğe, acil servislere kadar ellerini, kollarını sallaya sallaya girebiliyor ve bizlere kamu hizmeti sunarken şiddet uygulayabiliyorlar. Hastanelere konulan metal dedektörleri adeta bir süs görevi görüyorlar. Doktor Ekrem Karakaya abimizin Konya'da silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmesinin üzerinden bir yıl geçmesine rağmen ne yazık ki hala gerekli dersler alınabilmiş ve sağlıkta şiddetin önüne geçilebilmiş değil. Bizler şiddetin gölgesinde sağlık hizmeti sunmaya çalışıyoruz. Çeşitli kalemler altında ödenen ve emekliliğe yansıtılmayan ek ödemelerle avutuluyor, kandırılıyoruz. Gerçek enflasyon karşısında bizlere yüzde on yedi buçuk zam reva görülürken, emekliliğimize yansımayan seyyanen zam ile eğitimli olmanın cezalandırıldığı bir tablonun kurbanı oluyoruz. Seyyanen demek herkese eşit demektir. Fakat unutmayalım ki her eşitlik adalet değildir. Adil bir dağılım içinse mesleklerimize sahip olmak için çekilen çilenin, çalışırken yıpranmanın, alınan riskin gözetilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Alım gücümüz büyük bir hızla azalıyorken fazla mesai ücretimiz iş hukukuna göre normal mesaimizin iki katı olması gerekirken bizler yarısından az alıyoruz. Özellikle büyük şehirlerde kiralarımızı ödemekte zorlanıyor, çocuklarımızın eğitim masraflarını karşılayamıyoruz. Aile sağlığı merkezlerinde görev yapan aile hekimleri işveren, aile hekimliği birimleri ise işletmeye dönüştürülerek kaderlerine terk ediliyor. A S M'lerin masraflarını artık hekimler kendi ceplerinden karşılamaya başlamış, güvenlik görevlisi bile olmayan aile hekimliği sistemi çöküş dönemine girmiştir.
Sağlık sistemindeki kargaşa ve huzursuzluk nedeniyle hekimlerimiz, hemşirelerimiz, ebelerimiz, teknikerlerimiz, teknisyenlerimiz, genel idari, teknik ve yardımcı hizmetler sınıfındaki çalışanlar gibi sağlık ekibinin hiçbir üyesi artık nefes alamıyor. Daha ne kadar dibe batabiliriz diyoruz ama her geçen gün daha kötüye gidiyoruz. Toplu sözleşme görüşmelerinin başladığı bugün belirtmek isteriz ki, yetkili sendika Sağlık Sen'in toplu sözleşme teklifinde ileri sürdüğü dayanışma aidatını kabul etmiyoruz. Sendikal ikramiyenin barajlara bağlanmasını kabul etmiyoruz. Sabit ek ödemede artış talep edilirken bu artışın ayrımcılığa yol açarak tabip dışı kadrolara istenmesini kabul etmiyoruz. Demokratik tepkimizi meşru zeminde göstererek hep beraber tek bir ağızdan artık yeter, hakkımızı verin diyoruz. Biz sağlık çalışanları olarak herkesten iyi biliyoruz ki sağlık en temel haktır. Ülkemizde oluşacak ideal, ideal sağlık sisteminin en büyük destekçisi olan bizler, hastalarımızın nitelikli tedavi olma, bakım alma ve iyileşme hakkını savunduğumuzun bilinmesini arzu ediyoruz. Pandemide ve her türlü zorlu şartlarda hastalarımıza verdiğimiz fedakarca hizmetin unutulmamasını bekliyoruz. Nitelikli hizmeti, sağlık hizmeti için verilecek bu mücadelede sadece kendimiz için değil, hastalarımız için de mücadele ettiğimizin bilinciyle tüm halkımızı yanımızda olmaya davet ediyoruz. Bu sebeplerle hakkımız, halkımız ve hastalarımız için, ideal bir sağlık sistemi için bugün ve yarın acil işlemler dışında sağlık hizmeti sunumunu durduruyor, iş bırakıyoruz.